Dostlar bugün Kahya ile hangisi daha ağır oynayacağız? Bakalım kim kazanacak? Seç bakalım, 1 kilo yün mü yoksa 1 kilo demir mi?
Ben yine seçiyorum.
Tamam, ben demiri seçiyorum. Bakalım neymiş? Ne? Oğlum yün nasıl daha ağır olabilir?
1-0 sizi yeniyorum. Eğer ben kazanırsam herkese ne diyeceğim biliyor musunuz?
Ne diyeceksin?
Fuko'ya çarptım diyeceğim.
Tamam, sakin ol. Kahya'ya kaybedecek değilim ya. Bu odun mu daha ağırdır yoksa bu buton mu? Ben odunu seçiyorum.
Tamam, ben butonu seçiyorum.
<laughs> Küçücük buton, kocaman odun. Nasıl?
<laughs> 2-0.
Tamam, seç bakalım. Cemile mi daha ağırdır yoksa bu küçük eşek yavrusu mu? Kahya'nın buna Cemile deme şansı yok. Bu el bende.
Tabii ki obez Cemile.
Ne? Ama sen Cemile'den hoşlanıyordun. Ne oldu Cemile aşk işte ona?
Efendim her seferinde yüzüme biber gazı sıkıyor. Artık sıkıldım. 3-0 oldu, ben kazandım.
Hayır, son soru var daha ve bu soru 3 puan değerinde.
Ama haksızlık.
Ben demiyorum, kural kitabı diyor.
Ben ne alaka?
Neyse, son soru. Sen mi daha ağırsın yoksa ben mi?
Tabii ki siz.
<laughs> İmkansız. O koca göbeğinle benden hafif olmanın imkanı yok. Aa, ben şişman değilim.